Arkadaşlar ben gerçekten unuttum. Saat 19'da size video çekecektim. Hatta yazmıştım arkadaşlar. Akşam kanalımda video atacağım. Saat 19 bana istek atın, kabul edeceğim. Hanginiz ilk atarsa kabul edeceğim. Kanalım adı Sal. Birileri kulübüme katılmış. Babi oyunda ne ya? Babi oyunda. Herkes yolunda.
Sick burn.
Bastırılıyor. Lan Amber var. Arkadaşlar. Ama ya bu neden kabul etmiyorsun? Az önce birazcık bekledim. Dükkan açılsın diye. Çok kötü şey geldi. XP geldi. Hadi be, 2 saat bekliyorum hep.
Hadi. Açılsana. Açılsana. Artık sen açıl diye şarkı çıkartacağım. Dönün dönün. Açılsana hele şükür açıldın. Devam ko. Aba. Yeni görev ver gelmez. Nam. Bekle bunu oynayayım. Ay Frank. Ay Frank dedim. Frank ne?
Woo! Pop and chop!
Benim kaç tane gizemlim var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane gizemlim var benim.
My foot, your face, it's on!
Bir sayılara bakalım. Avcılar. Tabii ki avcılar oynayacağım. Ne oynayacağım başka? Başla ki. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bak. Hadi. Hadi.
Wanna fight the bang?
Hadi sıra o
First takedown.
Ya ama hayır. Hayır saymam. Ölürsem saymam.
Four takedowns left. My mind is enjoy it while
Bu ne? Hadi be.
Double takedown.
Birilerini öldürme. Ama ben öldürdüm. Benim öldürdüğüm şeyi neden oluyor? Ama sayılmaz mı şimdi bu?
Takedown! It's time for some action.
Bu neydi ya? Görevim varsa var, bana ne?
I could do this if I wanted to.
Gelin oğlum. İntikama geliyoruz. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Bekleyin bize.
Avcılar haritası birazcık zor ya. Krallık onda mı?
First takedown.
Ya korkak mısın ya? Kime geçti lan krallık?
4 takedowns left.
Canım ya.
Can't believe I have to do this.
Korkaklar kaçıyor ki. Bunda mı krallık?
Wow, you are so
Ya nasıl ölmedi ama?
This is so lame.
Allah'ım ölmüyor bunlar. Bunlar ölmüyor ya. Ölmüyor, gerçekten ölmüyor. Oğlum sıralamada 10. yok. Ne? Şansıma YBZ mi çıkıyor diye anlamadım ki ben ya.
Don't touch the scar.
Bana biz bırakmıyorlar ki. Ya ben gerçekten çok kötü oynuyorum. İnanılmaz kötü oynuyorum ben.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Çok kötü oynuyorum. Bir tane ben yorumları okuyordum şimdi. Yorumlarda benim aklımda demişler ki Brawl Stars çok kötü oynuyor, çok kötü oynuyor, bayağı kötüsün demişler.
Ready to face the flames.
Ama haklısınız arkadaşlar.
Feel the heat.
Gerçekten de Brawl Stars çok kötü oynuyor.
Now you see how it's done.
4 takedowns left.
Lan öl.
At least I went down in a blaze of glory.
Salmıyorlar ki beni. Şu kralı öldürmek istiyorum. Öl lan. Ya bir öl. Ben öldürdüm evet. Ben öldürdüm. Belliydi. Ayı bastırmış. Rico sandım.
One takedown left.
You want a show?
Easy one. Shockwave.
4. Hadi be, benim son 2 kaldı. Kimseyi öldürmeyin. Bak ya, bak ya, bak ya, bak ya. Bu nasıl bir şey, bu nasıl bir şey, bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey?
I've got your back.
Yine bir var. Bal kral benim. Ya herkes bana saldırır.
Takedown. 4 takedowns left.
Holy smoke.
Lan öl. Ya ben öldürecektim. Sen benim adamımı neden çalıyorsun? Hırsız. Bak Brawl, sen de adamımı çaldın. Benim adamlarımı çalmayın.
This arm
Benim adamlarımı çalıyorlar ya.
So gonna win everything.
Oradan da bir geliyor.
Ready to face the flames.
One takedown
Ya bak yine adamımı çaldın.
I might be armless, but I'm in no way heartless.
Ben ağlayacağım. Her karakterle oynuyorum, hep yeniliyorum. Her Edgar'la yenildim, neyle yenildim? Da yenileceğim. Ya bu ne ya? Benim şansıma mı? YBZ mi çıkıyor? Laz mı çıkıyor? Lan ne çıkıyor?
First takedown.
Ya.
4 takedowns left.
Gül. Korkak. Verdim ya. Ver. Adamlarımı çalmayın.
Double
Ben öldüreceğim.
One takedown left.
İki adam öldürdüm ben. Nasıl oynuyorum ya? Şimdi beni bulacak. Oo. Lan Spike. Adamımı çalmadı. Adamımı çalıyorlar arkadaşlar. Delireceğim. Of. Zaten bu da son tur, daha oynamam ya. Yine beni buldu. Yine beni buldu. Bay bay. Kanalıma abone olun.